Önce bu taraftan başlasam ya.
Soldan ha. Kasıyor zaten ufaktan aşağıya doğru ilk önce.
Bir de bu arada panikler de bunlar şimdi, biliyor musun o şeyde?
Sen ne diyorsun ya?
Çıtırtıda kalkmaya zorla.
Bak bak, elektrik gitti. Bir sıkıntı var ya. Gece görüşüne geçti kamera. Sonra düzeldi. Allah'tan ağır ağır indi abi.
Ağır ağırmış yoksa kırardı.
Yani eğer ki ya bak, al, bak bak, hop iniyor aşağıya.
Bak bak bak. Evet. Bak. Elektriği de götürdü bir anda, yok. Şuradaki çocuk vardı. Çok hemen bunlara falan.